Akşamüstü yürüyüşleri ve fonda çalan o çok sevdiğin şarkı. Ufacık şeylerle mutlu olanlardan ufacık şeyler esirgenir. Hiçbir şeyle yetinmeyenlerin önüne dünyalar serilir. Hayat böyle biraz. Ne dağa ne tavşana minnetim var. İster ilk tümsekte gitsinler, isterlerse kocaman dağları aşınca. Hiçbir şey umurumda değil. Ben bana yeterim. Biraz hissiz, biraz sessiz, biraz isteksiz, biraz tepkisiz, biraz kimsesiz, biraz güvensiz. Aslında sensiz. Herkes bir şeylere ait. Bense hiçbir şeye ait hissetmiyorum kendimi. Hiçbir şeye. Sanki buradan geçiyormuşum da uğramışım gibi. Şu saatten sonra hiçbir şey fark etmez. Tipi mi vurdum? Fark etmez. Yalnız mı kaldım? Fark etmez. Kötü mü hissediyorum? Fark etmez. Her şeyi akışına bıraktım. Akmasa da ne yapayım yani? Beni merak edecek olursan bir şekilde halletmek zorunda olan herkes gibi bir şekilde hallediyorum. Hep hallederdim zaten. Nasıl biliyor musun? Böyle dipsiz bir kuyu. İçinde tanıdık bir ses. Üstelik sadece ben duyuyorum. Sen bilmezsin. Çok üzülmüştüm ve sana gelmiştim. Neye üzüldüğümü unuttum. Ama sana gelip kapıda kalmıştığımı hiç unutmadım. İnsan anlatmaktan ne zaman vazgeçerse o zaman karşısındaki insandan da vazgeçmiş oluyor. Anlaşılmadığımı anladığım her yerden geri döndüm.